Merhaba arkadaşlar. Bu dönemde sizlere sıklıkla kullandığımız EBA'yı tanıtacağım. Bu dönemde uzaktan eğitim sürecinde öğretmenlerin aktif olarak oluşturacağı EBA'yı sıklıkla kullanacağız. Öğrenciler olarak, öğretmenler olarak. Bunun için öncelikle EBA.gov.tr adresine girmemiz gerekmektedir. Ya da akıllı telefonlarımızdan EBA uygulamasını indirerekten bu uygulamayı kullanabiliriz. EBA.gov.tr'de karşımıza gelen sayfada sol tarafta EBA TV ders yayını bulunmaktadır. Akışı ile ilgili bunlarda bilgiler mevcuttur. Buradan güncel olan EBA TV derslerimizi takip edebilirsiniz. EBA TV ilkokul, ortaokul, lise düzeyinize uygun derslere giriş yaparak aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz geçmiş dönem derslerinize de buradan ulaşabilirsiniz. Sağ tarafta menü ise öğrenci, öğretmen ve veli girişleri bulunmaktadır. Siz buradan öğrenci girişini tıklayarak uygulamaya girebilirsiniz. Sizler öğrenci girişini seçerek devam edersiniz. Giriş yapabilmek için bir şifreye ihtiyacınız var. Bu şifreyi daha önceden edindiyseniz şifrenizi TC kimlik numarası giriş yaparak aktif olarak kullanabilirsiniz. Ama daha önce giriş yapmadıysanız EBA hesabı oluştur kısmı var. Oradan gerekli bilgilerinizi girerek telefon numaranıza gelen mesajlarla zaten şifrenizi oluşturabilirsiniz. EBA'ya giriş saatlerinde yoğunluk yaşandığı takdirde giriş kısıtlanabilir. EBA'ya giriş saatleriniz de değişebilir. EBA'ya giriş yaptıktan sonra sol üst köşede adımız, soyadımız, profil fotomuz ve armalarımız bulunmaktadır. Profil fotomuzun hemen altında EBA'da kullanacağımız menüler yer almaktadır. Sayfam kısmı var. Burada öğretmenleriniz ve arkadaşlarınız paylaşımlarını görebilirsiniz. İsterseniz kendiniz de bu kısımda, sayfam kısmında paylaşımlarda bulunabilirsiniz. EBA portfolyo kısmında karne puanları, derslere göre çalışmalar, eğitim yılı puanları gibi alanları bulabilirsiniz, bölümlere ulaşabilirsiniz. Onun alt kısmında dersler kısmında hangi derslerden sorumluysanız onu görebileceksiniz. Kitap, ünite testleri, EBA TV yayınları gibi bölümlerimiz mevcut. Sıklıkla kullandığımız kısım ise onun altındaki canlı dersler kısmıdır. Canlı dersler ve süresi geçmiş dersler olmak üzere iki bölümü bulunmaktadır. Süresi geçmiş derslerimize de ulaşabilirsiniz. Ama o gün içerisinde hangi derslerimize gireceksek canlı ders uygulaması olarak oraya tıklayarak oradan derse bağlanabilirsiniz. Alt kısımda sınavlar, kütüphane menüsü, çalışmalarım gibi bölümler de bulunmaktadır. EBA'yı kullandıkça daha iyi bir şekilde EBA'ya hakim olacaksınız. Uzaktan eğitim sürecinde de hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.